Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeni yapmış olduğum avatarı göstereceğim. Yani tipimi göstereceğim arkadaşlar. Evet, tipimiz bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Nasıl olmuş? Bence gayet güzel olmuş tip arkadaşlar. <clears throat> Ben bayağı bir beğendim yani. 20 Robux'umuz vardı hatırlarsanız, videoları izleyenler hatırlar. 20 Robux'umuz vardı. Ama şu an 10 Robux'umuz var arkadaşlar. Bu şort arkadaşlar 5 Robux'tu. Pardon, 10 Robux diyecektim. Bu pantolon da 5 Robux'tu. 6 veya 7 Robux'luk olanlar da vardı. Ama ben boş boşuna para vermemek için arkadaşlar 5 Robux, boş boşuna Robux vermemek için arkadaşlar 5 Robux'luk olanı aldım. Bence gayet güzel oldu tipim. Sonrasında bu ve bunu kullandım. Bu şekilde. Kafama taktım bunları. Bunları kullandım. İşte. Sonrasında saç olarak arkadaşlar bunu kullandım. <laughs> Bunu herkes bilir, benim meşhur saçım. Çok seviyorum niyeyse. 15 Robux sonra arkadaşlar şey alacağım. Bir tane saç var, onu alacağım. 25 Robux bir tane saç, çok beğendim yani, güzel. Sonrasında yani alabilirsem alacağım arkadaşlar. Yüz olarak böyle dil çıkaran bir yüz seçtim. Bence gayet güzel bir yüz. Aslında 10 Robux'a ben de yüz almasını bilirdim ama yani 10 Robux'a yani bir yüz vermek saçma bence. Hatta 150 98 bin Robux mu, what? Neyse arkadaşlar. Bence tipimiz gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz tip bu şekildeydi. Ben bu tipi bayağı bir beğendim arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına yazın. Güzelse güzel, kötüyse kötü yazın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.